Karaot Halk Plajı Fethiye merkeze yaklaşık 10-15 kilometre kadar yok bile. Tercih edecekseniz eğer en sağ tarafta kalan kısmı tercih ederseniz daha ince çakıl ve biraz daha sığ bir bölge. Karşısı akvaryum koyu. Oldukça uzun bir alan. Fethiye'de tercih edilebilecek halk plajlarından bir tanesi. İleride belediyenin sosyal tesisi de var. İçecek ve yiyecek konusunda, duş konusunda sıkıntı yaşamazsınız. Tercih edilebilir bir halk plajı. Ve Babadağ burası.